Neden dedim, bakın sizin önünüzde dedim böyle büyük bir Balçova gibi güzel bir yer var. Nedir dedi. Ya dünyanın ilk şifa merkezi dedim. <laughs> Balçova Agamemnon olduğu yerde yaşıyorsunuz, oluyorsunuz. Ve dedim Balçova termalle Kaya Termal'in önünde dedim bir hazine duruyor dedim. Nedir? Arazi var. İçinde dedim kaplıcanız var. Sıcak su kaynağınız var. Buraya bir tane dev bir sağlık tesisi, turizm tesisi kuralım. Çünkü burada belediyenin de hissesi var. Ve bununla ilgili benim bir projem var. Balçova Belediyesi'ni İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden daha üst hale getirelim dedim. Bana adam demesin Alevi Kültür Merkezi'ni diktim diyor üstüne diyor. Ya dikecek yer bulamadım senin yani. Ve sonra bana ne diyor, dalga geçer gibi ben diyor Balçova'ya doğalgaz getiriyorum. Peki senin burada zaten doğalgazın var.
Termalin var senin, nereye gerek? Evet.
Yani düşün, böyle insanlar 20'şer yıl burayı yönetiyor. Diyorum ki burada yürüyüş yollarına ihtiyaç var. Her tarafa AVM yapmışsınız. Balçova Termal'in arkasında diyorum bakın diyorum bir güzel bir alan var. Doğal yürüyüş alan. İnsanlar gelsin hafta sonu burada yürüsün. Ya işte ne gerek var ki? Ya arkadaş bir tane taş ustası alacaksın. 3-5 tane alacaksın. Yanlarını taş duvarla ördüreceksin. Asfaltını yaptıracaksın. İnsanlar geçsin gitsin. Zor iş değil. Ben inşaatçıyım. Çağır dedim, ben bunu bir haftada hallettim sana dedim ya. Ya bunu düşünecek beyin yok bunlarda. Gitmiş insanlar oraya yiyor. Ya arkadaş senin elinde böyle imkanlar var. En son gittim dedim ki bakın İzmir'in dedim en önemli yeri kent ormanıyla ilgili benim projelerim var. Gelin dedim buraya şey yapalım. En güzeli dedim ne yapalım biliyor musunuz dedim. Burası dedim karavan cenneti olmuş. Akşamları burada fuhuş oluyor dedim. Sizden rica ediyorum dedim. Bunları kaldırılması gerekiyor dedim. Burası dedim Türkiye'nin kalbi. Ya işte dedi burası bize ait değil ki Büyükşehir'e ait. Gidin ona söyleyin. Ya sen ya arkadaş sen Balçova Belediyesi'ndesin ya.
Bak gidin onu söyleyin diyor.
Daha en son baktım yeni yeni kaldırılmış.
Ya.
Ya senin elinde böyle bir yer var arkadaş, sen ne iş yapıyorsun yani?
Aynen.
Sadece o görmüş olduğun o kent ormanı İzmir'in zararını çıkarttı projeyle.
Eyvallah. Eyvallah.
Ama bakıyorsun sorun. Şeye gittik biz <clears throat> mimarımla beraber Agora'nın arka kısımlarını incelemeye projeler için Kadife Kale ile ilgili Kadife Kale projemiz vardı bizim. Kapalı çarşıya benzer bir projemiz vardı Kadife Kale kısmında. Geceleyin gittik. Önümüzü yaklaşık 15-20 kişi çevirdi.
Allah Allah.
Yani öyle bir ilginç bir şey ki Türk yok. Her türlü insan doldurmuş o arka tarafı. Hatta orada Emir Sultan Türbesi vardı, gittik. <laughs> Namazımızı kıldık. <laughs> Sonra çıkalım dedik. Sonra bir baktık herkes önümüzü şey yapınca en son mimar dedi, ben dedi bir ayet 4 kürsü okuyayım öyle kaçalım buradan. Yani düşün, böyle mükemmel bir yer o tip kişilere bırakılmış İzmir'de yani.
Eyvallah.
Öyle mükemmel bir yer ki ben oraya proje hazırlamışım. Proje hazırladığım yere korkarak gittik ha, böyle bir şey olabilir mi yani?
Yani ya.
Yani şöyle söyleyeyim. Dünyada şöyle söyleyeyim. Turizm konusunda Avrupalılarda olmayan bir tek bizde var. Tarih turizmi. İzmir mesela her tarafı tarih kokuyor ama baktığın zaman turizm sıfır.
Eyvallah.
Yani ya çok büyük şeyler var, eksiklikler var. Burada hani şöyle söyleyeyim, sonuç olarak şöyle söyleyeyim. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza da seslenmek istiyorum. Yani çağırırsalar çok değil bir ay içerisinde doğru kişilerle, yalaka olmayan, vatansever, milliyetçi, ülkesine aşık ve de benim gibi parayla hayatta satın alamayacak insanları yanına getirirseler ülke tavan yapar. Ama parayla satın alınacak hiç bir adam isterse dürüst olsun, beş para etmez. Parayla satın alamayacağın adamları getireceksin bu ülkenin başına.
Eyvallah.
Seni çünkü neden? Türkiye Cumhuriyeti ne kaybettiyse parayla satın aldıkları kişiler yüzünden bu hale geldi.
Evet.
Ondan sonrası zaten inşallah ülkemiz çok iyi yerlere gelir. Bizim mesela hani bu şu deprem vesaire şey olaylarını falan görüyoruz. Bizim eğer biz daha önce olmuş olsaydı şu depremlerin çoğu da olmamış olurdu yani. Çünkü çok yanlış şekilde bir çalışmalar var.
Yapılaşma.
Yapılaşma sistemleri var. Böyle bir şey olmaz. İnşallah onlar da hani bizden sonrası itibariyle düzelir diye düşünüyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Bizim projelerimiz şu an bizde saklı olduğu için doğru insanlar bizi bulduğu zaman ülkemiz ileriye inşallah gelecek yani. Ha siz diyeceksiniz bu projeleri ne şekilde nasıl ürettiniz derseniz, uzun yıllar benim holdinglerde çalışmamdan dolayı her çalıştığım yerde bir şeyler öğrendim. Baraj inşaatlarda barajı öğrendim. Otellerde oteli öğrendim. Yol inşaatlarda yolu öğrendim. Enerji santrallerinde enerjiyi öğrendim. Havalimanlarında havalimanı işlerini öğrendim. Gıda firmalarında gıdayı öğrendim. Böyle bir şeyler çıktı ortaya. Yoksa durup dururken çıkan şeyler değil.
Eyvallah.
Hani bakış açım bunlara göre değişti.
Eyvallah.
Buradan şöyle söyleyeyim, ülkemiz güzel bir ülke. Her türlü potansiyeli var. Hani şu an ekonomik olarak çok zor bir durumdayız ama şöyle söyleyeyim, sadece çok ince dokunuşlarla yine eskisini demiyorum. <clears throat> Şu anki kademe kademe ama çok iyi yerlere gelebilecek bir ülkeyiz.
Kademe kademe.
Yeter ki doğru kişiler, doğru insanlar doğru görevlere getirilsin. Ondan sonrası zaten inşallah gelecektir.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim. Hocam bir
Benim ismim Özgür Gültekin. Ben bir vatanseverim.
Ticaretle uğraşıyorum. Daha önce de uzun yıllar holdinglerde işte mali işler müdürlüğü yaptım. Onun dışında yaklaşık 16-17 yıldır İzmir'deyim. Evlilik sebebiyle İzmir'de kaldım. Yaklaşık 7-8 yıldır da proje direktörlüğü yapıyorum. Şehirlerin gelişmesi ve büyümesiyle ilgili. Ama ne yazık ki bu projelerimiz uzun yıllar almasına rağmen hiçbir şekilde şey yapamadık. Hani belediye de dahil olmak üzere.
Bir de hocam
Ya benim ismim Özgür Gültekin. Ben bir vatanseverim. Ticaretle uğraşıyorum. Daha önce de uzun yıllar holdinglerde işte mali işler müdürlüğü yaptım. Onun dışında yaklaşık 16-17 yıldır İzmir'deyim. Evlilik sebebiyle İzmir'de kaldım. Yaklaşık 7-8 yıldır da proje direktörlüğü